S S Yeşilyayla Kasabası Sulama Kooperatifi Başkanı Mehmet Çelik, büyükbaş hayvanlarda hızla yayılma riski bulunan şap hastalığına karşı köy genelinde tedbir alındığını duyurdu. Çelik, hayvancılığın köy halkının temel geçim kaynaklarından biri olduğunu ve hastalığın yayılması durumunda ciddi kayıplar yaşanabileceğini belirtti. Bu kapsamda köyün tüm giriş ve çıkış noktalarına kireç dökülerek bulaşıcı hastalığın dışarıdan gelmesinin önlenmesi amaçlandı. Mehmet Çelik yaptığı açıklamada şunları söyledi. Şap hastalığı büyükbaş hayvanlar için ciddi bir tehlike oluşturuyor. Biz de köyümüzde hayvancılığın zarar görmemesi için tedbir aldık. Giriş ve çıkışlara kireç döktük. Bu sadece Yeşilyayla için değil, hayvancılık yapılan tüm köylerin uygulaması gereken bir tedbirdir. Çelik, bölgedeki diğer köylerin de benzer önlemler almasının hastalığın yayılmasını engellemede büyük önem taşıdığını vurguladı. Hayvan yetiştiricileri ise alınan tedbirleri olumlu karşılarken yetkililerden de kontrollerin sıklaştırılmasını talep etti.
Şap hastalığından dolayı Yeşilyayla'daki hayvancılarımızı korumak adına köyümüzün bütün giriş ve çıkışlarını sönmemiş kireçle kapatıyoruz. Çiftçimize ve hayvancımıza zarar gelmemesi için elimizden gelen mücadeleyi vermeye çalışıyoruz. Bu hassasiyeti bütün çiftçilerimizden de kendi ahırlarına, evlerinin önlerine yapmalarını bekliyoruz. Teşekkürler.